Korkuyorum. Korkuyorum bu gidişle galiba yağmura doluya vergi gelecek. Siz gölgesini de katın hesaba, ağaca çalıya vergi gelecek. Akıllı olandan akıl vergisi, okula gidenden okul vergisi, tipi bozuklardan şekil vergisi, sokakta deliye vergi gelecek. Doğaya salınan karbon izine, hem efsafına hem yüzüne, bakacaklar astarına bezine, şemale kılığa vergi gelecek. Ahırda, ahırda mal davar koyun varsa, ihtiyaçtan fazla şeyin varsa, mutfakta kapkacak neyin varsa perdeye halıya vergi gelecek. Kemerde deli bir sona çekin. Bağda bahçedeki sakın ha sakın ya gizleyin ya da sökmeye bakın. Çadıra, deriye vergi gelecek. Dededen, dededen atadan sülale boyu araştırıp didecekler her koyu. Mükellef sayılıp abıca dayı, teyzeye, halaya vergi gelecek. Refah görülecek gezip tozması, yok öyle bedava rota çizmesi. Parayla olacak şiir yazması. Horona, halaya vergi gelecek. Düğünde yakılan yeşil kınadan vergi ödeyecek damat kafadan. Borçlu doğacak her doğan anadan bebeğe beliye vergi gelecek. Korkuyorum. Korkuyorum neler neler ardarda. Yetmez de hazine kalırsa darda. Ölen rahat yatmayacak mezarda. Kabirde ölüye vergi gelecek. Kabirde ölüye vergi gelecek. Lan ölüye diriye vergi gelecek.